Kırşehir Belediyesi tarafından başlatılan Kayabaşı Mahallesi Kadıhanı Caddesi'ndeki asfalt çalışmaları hakkında açıklama yapan Kırşehir Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, ekiplerimiz geçtiğimiz yıl içerisinde Öğretmen Ziya Kılıçözlü İlköğretim Okulu civarında bulunan eskimiş, kırık dökük kaldırımları yenileyerek yayaların güvenliği açısından yeni kaldırım çalışmalarını tamamlayarak yaklaşık 2000 metrekare sert zemin çalışması yapmıştı. Bu yıl içerisinde de bu caddenin devamı olan ve yeni yaptığımız Kaya Şeyhi Kavşağı'na kadar olan kısmın sert zemin çalışmasını da süratli bir şekilde bitirdik ve Kadıhanı Caddesi'nde yaklaşık 3250 metrekare kilitli parke döşendi. Şu an hızlı bir şekilde devam eden asfalt çalışması ile Çukurçayır Kavşağı'na kadar yaklaşık 5500 metrekare asfalt atacağız. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz farklı bölgelerde kilitli parke ve kaldırım çalışmalarına devam ediyor dedi. Bu çalışmaların özellikle kenar mahallelerde ağırlık kazandığını ve çeşitli noktalarda devam ettiğini ifade eden Bahçeci, her yönüyle güzel olan Kırşehir'e daha güzel yollar kazandırmayı amaçladıklarını ifade etti. Asfalt çalışmalarının sezon boyunca devam edeceğinden bahseden Bahçeci, Kırşehir'in bazı noktalarında doğalgaz çalışmaları nedeniyle bozulan yolların yapımının daha hızlı bir şekilde devam ettiğini ifade etti.